Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben ilk defa YouTube kanalı açtım. Bu benim ilk videom. Sizlerle beraber güzel bir resim, bir tema oluşturup bir resim yapalım istedim. Hadi başlayalım. Şöyle kalemler var. Yedekten ekleyeceğim. İlk bunlarla boyayacağım. Ee, isterseniz A S M R, normal video, gerçek hayatta olan hiç fark etmez ama istediğinizi yapacağız. Bana yorumlara yazabilirsiniz. Bunlardan boyayacağım. Şöyle güzel bir set. İçinde bu renkler var. Şöyle bayağı iyi. Bir de markerlar var. Onlarla da boyayacağım. Evet, başlayalım. Şimdi bir kağıt alıyorum. Bu kağıda ne çizelim? Nasıl, ne teması olsun? Bence e, nasıl bir tema kullanabiliriz? Bence denizaltı. Denizaltı, evet, denizaltı. Oy. Evet, tamam. Denizaltı teması. Dalgıç. Bilmiyorum, denizaltı, yılan, yılanlar, işte balıklar falan filan öyle şeyler çizelim. Hadi başlayalım. Taslak yapmadan başlayacağım. Taslak yapmayacağım. Şimdi şöyle kum, şu renkle kum boyayacağım. Ben resim çizmeyi çok severim. Sonradan boyayacağım. Şu anda çizdim. Yosun çizelim. Yosunlarımız da farklı renklerde olsun. İki ton yeşil kullanacağım şu ikisini. Mesela hiçbir yerden bakmadan kendim özgürce hareket edeceğim. Evet, devam ediyoruz. Bunu kullanalım bir de. Şöyle güzel bir resim çizmeyi düşünüyorum. Çok heyecanlıyım. İlk YouTube videom, umarım like atarsınız. Bu arada like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. İlk videom bakalım nasıl bir şey çıkacak. İkisini de boyadım canlarım. Şimdi balık çizelim. Hangi renk çizelim? Bir sürü renklerde çizelim. Renkli renkli balık. Kırmızı çizelim. Kırmızı renkli şöyle tatlı bir kırmızı. Evet. Başlıyorum. Bu arada yüzüm neden parlıyor demeyin. Short videosu attım. Ondan dolayı bir makyaj yapmıştım. Çıkmıyor. Evet. Nasıl bir balık olsun? Ben ince böyle kalamara benzer bir balık.
Tamam. Şöyle. Hop, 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 hop.
Ya hani sanmıştın bana şimdi? Sen sabote ediyorsun değil mi?
Pula olmasın mı diyeyim? Ben şöyle çizgili bir balık çizelim. Memo. Memo turuncu.
Ya giremiyorsun ki sen.
Tamam, çizdim. Şu anlık resmim böyle gidiyor.
Tamam gir.
Kırmızı balığımız böyle. Ee, güzel turuncu bir balık çizelim şu renkte şöyle.
Ya da ben girerim. E, tasarım.
Evet, turuncu. Turuncu bence bunu bir memo çizebiliriz.
Ben babalarım ben kendim babalarımı
Memo da çizgili.
Oğlum ondan sonra ben de
Tamam. Sarı.
E yaparım ben de. Ya kanka sen niye insan hesabı altına yapıyorsun? Hemen söyle.
Bu pullu olsun.
Tamam ben de söylüyorum.
Sarı.
Ben de söylüyorum. Kanka var ya sen bir gün bana geldiğinde altın haberle yapsan o
Yeşil. Burayı, bu yeşilden.
bana, bana mı? Ya yapamıyorum. Ya ben kanka ben sikimli. Ya kanka
Çılgın bir balık oldu. Yeşil. Mavi. Peki koyu mu açık mı onu daha seçemedim. Çok fazla mavi var ama şu bebek mavisine benziyor. Bebek mavisi şunu boyayalım ama çok açık gözüküyor kamerada ya. Böyle. Mavi. Oha, bayağı iyi.
kanka bence hem yalan atıyor hem de ben yani yalan atmıyorsa zaten yapamıyorum.
Palyaço balığı zaten Memo gibi bir şey oldu. Mavi. Tavus kuşuna benzedi. Çok tavus kuşuna benzedi bayağı. Bayağı bayağı tavus kuşu. Tavus, aa tavus kuşu balığı.
Peki Super Bear Adventure'da ne yazıyor?
Çok kötü oldu bu. Tamam. Mor yapalım da pembe yapalım. Mavi. Ay mor. Mor. Mor, şimdi bu pembeyi kullanacağım. Az önce de şöyle mor kullandım. Orada göstermedim. Gösterdim hatırlamıyorum. Şöyle pembe kullanacağım. Hmm. Köpek balığı. Büyük ve güzel bir köpek balığı çizelim.
Kanka biz var ya. Yine iki dakikada
Köpek balığının üstünde pek desen yok yani direkt hiç yok. Şöyle minik minik detaylar eklemek istiyorum. Tatlı bir köpek balığı. Tamam. Ee, hemen geleceğim. Bir saniye bekleyin. Şarjım az. Telefonumu şarja takayım. Bir saniye.
Ya. Ne dedi? Kanka bir de
Hemen geldim. Ee, bir saniye şunu çıkartıp buraya takalım çünkü bu daha yakın. Kötü haber, bu buraya yetişmiyor. Sizi şuraya alayım. Şöyle acaba şuraya alsam olur mu?
Kanka bir dakika ben bir tane okuyacağım, nedenini söylüyorsam yok.
Bence iyi.
Şöyle iyi gözüküyor mu? Gözüküyor değil mi? Canlarım benim. Tamam, devam ediyoruz. Şu anda böyle bir çizim elde ettim. Şimdi birkaç balon çizelim. Farklı farklı renk. Aa, kendi renklerinden daha koyu tonlu mu? Yapsak da bazı <laughs> renklerin yok. Hmm. İşte tüm renklerden, tüm mavilerden balon elde edelim yani. Onu kullandım. Şu üç mavi kullanmadım. Köpek balığının da ağzından çıksın. Bu köpek balığının ağzından çıkan en iyi olması gereken renk. Kırmızıyı çok küçük yaptım yani öyle yapacağımı bilmezdim. Bir de yeşilden çıksın. Kullandık mı? Kullandık gibi geldi. Tam çok iyi oldu bence. Biz tek balık çizdik. Nerede deniz atı? Nerede deniz anası? Nerede yengeç? Ne çizelim? De, deniz anası çizelim. Başka şu mor tonundan yapalım. Güzel bir deniz anası yakışır. Deniz anaları şeffaf yani. Şeffaf renginde olmadığı için.
O sırada elli altı iki doksan altı sonra iki kere
Ama mor da var ya. Var var. Böyle cupcake'tir, böyle hafif lila, böyle altında mosmor dikenli mi ne bir şeyleri. Yüzgece benzer şeyleri olanları gördük. Biz onları süzgeçle veya kova gibi şeylerle alıyorduk. Alp'te bir de işkence çektiriyorduk bayağı. Alıyorduk. Onu bir yere koyuyorduk. Üzerine kumla gömüyorduk. Sonra kocaman taş atıp kaçıyorduk. Çünkü her tarafı onun içindeki o böyle böyle iğrenç o sümüğe benzer şeyler yayılıyordu. Ben bir kere deniz anasını kopartmıştım. Göbeğime sürmüştüm. Öyle acımıştı ki ben o zaman sirkeyle suyla bir yere gitmiştim. Size Asya'nın bir anısını anlatayım. Aa, kayalık çizmedik. Kayalık da çizebilirdik. Benim Asya diye bir arkadaşım var. Tamam. Ee, aa, benim burada da bir balık fotoğrafım varmış. Buna hiç bakmadım ama. Vallahi hiçbir şey aynı değil bu arada, bakmadım.
Anlamadım.
Güzelmiş bu da.
Aman artık geçti. Bir dakika de onlardan birini çizeriz. Biz böyle midye topluyorduk. Son, son bir tane, bir iki tane daha toplayacaktık artık. Çünkü kimdi? Duru'nun babası bize artık hadi yeter gidelim diyordu. Asya tam gidiyorduk biz. Asya ayağını kayalığa koydu. O kayalık yosunluymuş. Ayağı bu, burada taş var. Kaydı ayağı, altta midyeler var. Bir girdi ayağının şu altı bayağı böyle bat, battı. Her tüm kayalık kan doldu. Midye içinde var ya. Biz telaş telaş koştur. O gitti ambulansla. Ambulansla. Biz de ona hediye yaptık orada kalemlerimizle. Bacak şey olmuş. on tane mi beş tane mi dikiş atmışlar. Alçıdaydı ayağı. Bacağı ayağı mı ne hatırlamıyorum ama. Ona hediye vermiştik. Öyle bir anım var benim yani. Ben de korkunç anılar bitmiyor neden. Ama yani iyi yine de. İyi ilerliyoruz. Ama yani çok kötü bir anımdı yani. Anı olarak kalmadı bana. <laughs> İstemiyorum kalmasını. Çok korkunç. Yani şu anda böyle ilerliyor bu arada, göstereyim. O kadar konuşmaktan. Tatlış böyle deniz anaları yaptım. Şu işte şöyle altından yüzgeçlerin arkasından çıkmış. Sizce burası mı doğru yeri? Burası mı? Gördük. Burası. Çok güzel bence. İyi ilerliyor. Hmm, taş da çizelim yerlere. İki gri tonumuz var. Hangisini kullanalım? Bence bu. Evet. İkisini de çizelim ya. Bunlar da, bunlar, bunlar da biraz koyu çizelim. Ya bu deniz anası rengi işte ya. Tamam, bunu biz deniz anası olarak kabul edelim. Ha evet, yere çakmış deniz anası doğru. Bu tam deniz anası rengi hem de.
Allah. Göstereceğim de bir saniye bir boyayayım şunu öyle. Yeşile benziyor hafif ama yeşil değil yani. Tamam işte bu normal sade olması gereken bir deniz anası çizdim. Bakın şu üstte o renk işte. Yıldız, yıldız çizmedim. Yıldız, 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 yıldız. Yıldız yerde olur. Şuraya çizelim.
E yani kanka senin, senin için.
Ortasına bir göz çizelim. Gözleri aslında mor oluyor ama çok nadir de değil. Bayağı hepsinin mor. Ben ne zaman deniz anası görsem mor göz. Şu süzgeçlerinde minik minik noktaları aralım. Biz oho bir sürü minik deniz anası yakalamıştık. Böyle kova koymuştuk. Yani bizim çok anımız var ya. Armutlu'da yazlık, yazlık. Yani
E nereden başlıyor?
sonuçta iyi ilerliyor. Hayat işte.
Olur da. Kanka oraya nasıl kanka oraya nasıl gidecek ki?
Burada onlar kuş mu falan demeyin, dalga. Böyle.
Bir
Şuraya minik bir yıldız çizdim.
Şöyle
Böyle. Bence boyamaya geçelim. Başlayalım. Hadi. Evet. Başladım boyamaya. Hop hop hop. Hop hop hop.
Ee, yetmiş beş bin altmış üç.
İşte boyuyorum. Bunun adını ben kırmızı piton balığı koyuyorum. Burayı yüzde yüz memo yapacağım ben onu. Kesin memo.
Ben bence yapan insanlar tanıdım ben bence. Ya ben şimdi
Markerları kullanmadım. Kullanmayacağım da. Şu yerdeki yosunları da boyayalım.
İlk başta ben her zaman taslak yapardım ama şimdi yapmadım. Hayret, kendime hayret ediyorum. Tamam. Renklerin hepsini boyadığım benim bir kağıdım vardı. Onu da size göstereceğim. Ama o da salonda, onun için size yalnız bırakmak istemiyorum. Bal peteğimsiniz ya. Bir daha söylüyorum. Lütfen like atıp abone olun. Benim için lütfen. Hmm, çok üzülüyorum. Çok güzel oldu. Du, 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 du. Başka videolarımız da gelecek. Evet.
Ya. Beni beklemiyorsun ki çünkü yani.
There's a blowfish. You're gonna make me fix.
Ne oldu lan?
Bir şeyler var diyor. Artık ben de göre göre biraz ezberlemeye çalışıyorum. Size video çekmek için ezberlemeye çalışıyorum öyle şeyleri. Mavili tavus kuşu. Ha böyle acaba güzel oldu. Keşke hiç boyamasaydım. Uy. Uy bu ne? Hiç boyamaz. Uy. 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 Hiç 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 güzel olmadı bu arada. Neden hala boyamaya devam ediyorsun, ediyorsun demeyin valla. Orada artık yap, yapacak bir şey yok. Çünkü boyamıştım.
Çünkü çünkü double jump yok.
Güzel değil.
Evet abi ne yapıyorsun? E kanka şunu yap ya.
Ya harbiden şunu niye yapmıyorsun? Sen otizmli misin ya?
Bence çok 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 güzel oldu yani.
Ya bekle lan.
Çünkü şu altı boyamaya başlasam yetmeyecek mi acaba? Neyse başlayayım. Belki yeter. İlk bir şu altı bir düz. Düz bir çizgi.
Biz geldik aşkoş.
Tamam anneş.
Aş, aş, koş. Aş, koş. Ne oldu kız?
Vallahi video çekiyoruz.
Ay.
Sizin için bakın babamı öpmedim, daha yeni geldi.
Aşkım.
Hangi?
Sen geçen biz yedi yüz lira çektik değil mi A T M'den? Son para dedim aşkım.
Hı.
Benim hesabımda şu an yedi yüz otuz altı lira var. Ona ne diyorsun?
O zaman versene gidip bir daha gelmiş olabilir.
Şey mi? İptal.
İptal paran gelmiş olabilir.
Evet. Şeyi tahtayı iade ettik ya, altı yüz lira o geldi.
O zaman hak ettim.
Hayır be dur.
Ya hocam.
Yetti yetti, tamam, buradan sonra tükenmesin.
Ya hocam.
Tükenmeye başladı bir saniye. Bak sizin için yeni aldığım kalemlerimi bitiriyorum. Neyse ki sizin için boyama için aldım. Yoksa ben de ooo bir sürü kalem var. Maaş, maaşım yok ama zaten bu, bu yaşta maaşım olmaz, olamaz. Kendi biriktirdiğim paralarla hayallerime ulaşmaya çalışırken video çekmek geldi aklıma.
Ya bir de senin
Onun için yani hayallerim aslında video çekmekti benim. Biraz da ağlayacağız duygularla. Benim hayallerim video çekmekti. Yani hayalim oldu. Ben resim yapmayı o kadar çok seviyorum ki. Size en son odamı gösteririm. Veya ev vlog. Anlaştık mı? Ev vlog gelecek. Like sayısına göre söylemeyeyim. Fazla video olsun diye. Ev vlogu like değil ama vlogda, ev vlogunda başka bir video istiyorsan en azından on like, on beş like. on beş bin falan değil, anlamayın. on like hani daha yeni ya. Yavaş yavaş zirveye çıkarız. Benim tek isteğim ünlü olmaktı. Ahmet Can Dündar, Mete Kayagil. Çok var. Lina, Rukiye Çetinkaya, Maya.
Çok seviyorum. Onları hepsini izliyordum. Yani aklıma başka geliyor mu? Şu an daha hatırlamıyorum ama daha fazla da izliyorum. Boyadım.
Süper.
Dışını yok. Hiç şu anda gücüm kalmadı. Evet. Böyle tatlı bir resim ortaya çıktı. Ben kendi resmime.
Kızım saç saçı.
Bu arada şu siyah noktalar için hani genelde denizlere böyle çöp atarlar ya. Bu da çöp.
Ben amcam zengin. Ben şimdi çamaşır olayına giriyorum ha.
Çok daha çok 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 çok.
Girdim zaten.
Ben ne yapacaktım? Nerede?
Ben de ben
İmzamı atayım.
salonu
on üzerinden ben on verdim.
örtüyorum ki bizim koltuk örtüsü.
Salonu niye süpürüyorsun anlamadım.
Süpürmeyeyim.
İmzamı atıp.
Sabah süpürmedim ki salonu. Sen süpürsene salonu, daha güzel süpürüyor.
Dur aşkım, çamaşırları katlamam lazım. Kahve içelim kız.
Ay, bu şekilde oldu. İmzamı da attım şöyle tatlı bir şey oldu.
Ödevim var yarına.
Sizi çok seviyorum. Daha fazla vlog da çekeceğim. Hatta bundan sonra ev vlog.
Dakika dakika on beş.
Hayvan değiller bize.
Kalemlerimi topluyorum.
Bunlar hemen hemen. Kapanmış olur inşallah. Ama iyi yok.
Bir dakika. Ama evi süpüreceğin zaman mı tuttu ya?
Dur bekle, hepsini çıkartayım mı?
Heh, tamam. Oldu.
Tam oldu.
Evet. Hepsini içine koydum.
Bu havada soğuk.
En iyisi burada. Ben sabahtan beri ışığımı yakmıyor muyum? Güzel gördünüz değil mi umarım. Utanacağım. Orada linkini açıklamaya bırakacağım bu kalemlerin. Şöyle üstten boyayınca ince, şöyle bastır, yani yan boyayınca şöyle kalın. Güzel bir kalem. Şöyle göstereyim. Linkini de bırakacağım.
Şöyle bir daha. Evet. Işık da daha da güzel gözükür. Evet, resmimiz böyleydi. Evet, çok seviyorum arkadaşlar. Hepinizi kocaman kocaman öptüm. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın yani. Kimse diyecek yok, ben diyeyim. Ding dong. Öptüm. Bye bye.